Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu göz hastalıkları için bir video yapmış birisi. Abdullah Gürbüz Hoca diye bu şahıs. Tabi resmini biz bulanıklaştırıyoruz. Telif atıyorlar sürekli. İşte Türk bayrağı, İngilizlerin, İngiliz kraliçesinin armağan ettiği mühür. Bu da derneklerin ismi herhalde, bilmiyorum. İlk defa görüyorum bu şahsı. Bakalım ne masallar anlatmış. Bir dinleyelim hep beraber.
19 Haziran Zilhicce 1. Dolayısıyla gecesi ne zaman? 18 Haziran. Ben size hep sizin sağlığınıza, sıhhatinize, faydanıza şeyler bugüne kadar söyledim, söyledim, devam ediyorum. Her kim ki yeni ay girdiği zaman Allah'a hamd etse, 7 Fatiha-i Şerife okusa, Allah'ın izniyle o ay gözünden dert, sıkıntı çekmez. Gözüne şifa bulur. Yeni ay girdiğinde, yeni ay ne
Değişik bir şeymiş. Bakalım delili neymiş?
zaman giriyor? 18 Haziran akşam namazdan sonra. Bir de her kim yeni ay girdiğinde Mülk suresini okursa, Mülk suresi, Tebârekellezî biyedihil mulk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Allah-u Teala onu o ay bütün musibetlerden muhafaza eder. Çünkü Mülk suresi kaç ayet-i kerimedir? 30 ayettir. Ay kaç gün? 30. Her ayet bir gün Allah'ın izniyle seni muhafaza altına alır. Ama Mülk suresini ezbere biliyorsan, bilmiyorsan uf ne büyük
Şimdi bakın. Bu şifrecilerin yapmış olduğu şeyler vardır. Biliyorsunuz Kur'an'da şifre arayan bir grup var, bir tarikat var yani bir örgüt mü artık ne bilmiyorum. Böyle ayları günleri sayarak bu bunun manasına gelir, şu şunun manasına gelir. Bir kere bunları geçin bakın. Allah'ın ayetidir bu. Allah şifre vermez, açık olarak belirtir. Uyulması gereken. Allah niye şifre belirsin ya? Neden şifre belirsin Allah? Niye şifreli sana mesaj versin? Çözmen için sana matematiksel bir denklem mi soruyor? Bunu sen çöz. Böyle bir şey olabilir mi? İşte ama bunların bu tarikat inanışında bu muhtemelen tasavvuf ekolünden etkilenmiş bir kişi. Bu tasavvufçuların genelde böyle şeyleri vardır. Bakın burada böyle bir rakam var, şu kadar da geçmiş, kesin bu. Şimdi ayın 30, bilmem ayetin 30 olduğunu şey yapıp hemen bağlamaya çalışıyor. Böyle şeye inanmayın. Devam edelim.
kayıptasın. Kur'an-ı Kerim okumayı da bilmiyorsan büyük kayıptasın. Ama öğrenmeye kalbin isteğin varsa, muhabbetin varsa, ancak vaktinden, beyninden, kafa doluluğundan öğrenemiyorsan sen müstesnasın. Ancak hiçbir
Müstesna değil kimse. Kur'an'ı okumak ya da ezberlemek değil önemli olan. Kur'an'ı hayatınızın içine geçirin. Ne dediğini bilin Allah'ın. Allah size ne emretmiş bunu bilin. Yoksa Kur'an'ı ezberlersiniz. Bugünkü tarikatçıların ezberlediği gibi Arapça olarak ezberlersiniz. İki tane soru sorarım hafıza. Cevap veremez. Kur'an'ı ezberlemiş midir? Evet, aynı papağan gibi ezberlerler. Ama anlamını bilmezler. Anlamını bilmediğin şeyi ezberlesen sana hiçbir hayrı olmaz.
Tekrar edelim. Anlamını bilmediğiniz herhangi bir sözü, herhangi bir ayetin, herhangi bir, yani geleneksel olarak düşünün, kültürel olarak da bir şey öğrendiğiniz zaman anlamını bilmiyorsanız size bir fayda sağlamaz. Bakın, genel kültür bilgisi. Bugün İngilizce öğreniyorsunuz ya da Fransızca ya da Almanca öğreniyorsunuz, değil mi? Ne anlama geldiğini bilmeseniz size bir faydası olur mu? Bingo. Hiçbir anlamı olmaz. Hiçbir faydası da olmaz. Peki size işte play'in oyun olduğunu, değil mi? Mesela söylediğinde ya da pencil'ın kalem olduğunu bildiğiniz zaman sizin hayatınıza ne yapmış oluyor? Girmiş oluyor. Siz Kur'an'ı ezberleyebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama Türkçesini ve anlamını bilmek zorundasınız. Anlamını bilirseniz, bakın tekrar söylüyorum, anlamını bilirseniz hayatınızda bu tip kişilere muhtaç olmazsınız. Bunlar da burada çıkıp sohbet verse de kimse bunları ne yapmaz? Dinlemez. Ama insanlar bilmediği için, ayetlerin anlamını bilmediği için bu insanların peşine düşüyor ve koşuyor. Devam edelim.
Böyle bir derdin yoksa çok büyük kayıptasın. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mülk suresi ile alakalı hememtu. Ben isterdim ki bütün ümmetim bu sureyi ezberlesin. Şimdi senin sevdiğin birisi gelse, işte reisi cumhur gelse, sevdiğin bir adam gelse
Şimdi Reis-i Cumhur diyor ki orada hemen şey yapacak yani. Bir siyasi bir mesaj da veriyor. Devam.
dese ki ben senden şöyle bir şey arzuluyorum. Veya bir komutan gelse mesela dese ki senden şöyle bir şey arzuluyorum evladım. O asker ne diyor? Efendim emir telakki ederim. Öyle değil mi? Bizim en büyük komutanımız, en büyük liderimiz kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O diyor ki ben sizden şöyle bir şey rica ediyorum yani.
Bak. Şimdi Resulü kullanıyor. Arkadaşlar, Resul elçidir. Kur'an'ın muhatabı bizleriz. Bize ileten, bize bunları söyleyen Allah'tır. Allah'ın emirleridir. Resulün değil. Allah'ın emirleridir. Peki bugün ne yapıyoruz? Biz Kur'an'a, bunlara ithafen söylüyorum, bunlara uyanlara. Siz Allah'ın emirlerini bırakıp rivayetlerin peşine koşuyorsunuz. Allah diyor ki Kur'an'a uy. Bunlar da diyor ki hayır, Kur'an yetmez. Hadislere uy, rivayetlere uy. İşte zayıf hadisler falan filan şeyleri tamamen safsasadır. Hadis ilminde birkaç kişi yazmış, birkaç tane cahil ilk önce hadis ilmini öğren diye. Benim bilmediğim hadis yoktur hemen hemen. Belki vardır bilmediğim de genel manada söylüyorum. Duymadığım hadis yoktur. Zaten insanların duydukları hadisler bellidir zaten. Hadis ilminde şöyle bir kavram var.
Bir söz, hadis ise ona uymak zorundasın. Efendim o zayıf hadistir. Hayır, uyacaksın ona. Hadis ilmi bunu gerektirir. İşte efendim biz sadece kütüb-i sitteye uyarız. Öyle bir şey yok. Hadis ilminde hadislerin tamamını kabul edersiniz. Onun için okunuyor zaten. Cahil. Şimdi bu da diyor ki bak kendi kendini çürütüyor. Diyor ki Resul söylediği zaman, gerçi peygamber diyor, Efendimiz diyor söylediği zaman uymak zorunda. Peki Allah? Allah diyor ki yalnızca Kur'an'a uyacaksın. Kur'an'dan sorumlusunuz diyor. Bu diyor ki hayır. Devam.
Böyle olursa çok güzel olur. Bunu biz ne olarak algılamamız lazım? Emir telakki etmemiz lazım. Koca Muhammed Mustafa sallallahu
Doğru. Ama şimdi Allah'ın emirlerini bir kenara bıraktığınız zaman böyle ortada kalıyorsunuz.
aleyhi ve sellem böyle söylüyor. Ben yapamadım. O zaman sen bunu evladın için emir telakki etmen lazım. Ben evladıma Kur'an'ı ezberletemiyorsam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arzu ettiği bir şey yapamadım demen lazım. Çünkü
Şimdi Resulü ilahlaştıramayız. Allah'ın emirleridir bunlar. Allah emreder. Resul emretmez. Allah emreder. Resul sadece elçidir. Onun söylemiş olduğu söz, getirmiş olduğu ayet Allah'ın ayetidir ve ona uymak zorundasınız. Ayet dışında Resulün bir şey söylemesi mümkün değildir. Devam edelim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Siz okuyamıyorsanız evinizde okumayı bilen birine mutlaka Mülk suresini okutun. O ay belalardan korunun. Bir
Korunamazsınız. Daha önce de söylemiş olmam lazım. Namazla ilgili bakın. Bir hastalığınız vardır ya da bir sıkıntınız vardır. Bununla ilgili ayetleri okuyun. İşte hastasınız. Şifa ayetlerini okuyun. Allah'tan isteyin. Allah'ın göndermiş olduğu ayetlerden ne yapacaksınız? Namazınızda okuyacaksınız. Başka bir sorunuz var. Onunla ilgili ayetleri Kur'an'dan bulup okuyabilirsiniz. Ama Kur'an'ı Türkçe bilmek zorundasınız. Türkçe bilmediğiniz zaman size Kur'an'ın hiçbir faydası olmaz. Ya ben Fatiha'yı ezberledim. Papağansın. Anlamını bilmiyorsan papağansın.
de her kimin diyor gözünde bir zayıflık veya bir iltihaplanma varsa yeni ayın hilalini gördüğünde, yeni ayın hilalini biz ne zaman göreceğiz? Demin söyledim. Ne zaman göreceğiz? 18 Haziran. Bravo. Akşam namazdan sonra sağ eliyle gözünü mesetse, artık hangi gözünü ağrıyorsa, ikisi ağrıyorsa sırayla yaparsın. Sağ ağrıyorsa sağ koydun. 10 kere Fatiha-i Şerife. Fatiha-i Şerife. Her Fatiha'da Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz. Yani ilk başta Eûzü çekersin. Diğerlerinde sadece besmele çeksen yeter. Sonra sonunda da ama amin şartı var. Fatiha'yı bitiriyorsun. Amin. Sonra Bismillahirrahmanirrahim diyorsun, başlıyorsun. 10 kere böyle Fatiha okusa, 3 kere İhlas-ı Şerif okusa, Eûzü Besmeleli. İlkinde Eûzü yine çekersin, diğerlerinde Besmele çekersin İhlas-ı Şerif'le de. Akabinde şifâun min kulli dâin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Şifâun min kulli dâin bi rahmetike ya erhamer rahimin. 7 kere bu duayı okursa, peşine de 5 defa Ya Rabbi Ya Rabbi peşine 5 defa bunu dese Allah'ın izniyle gözü kuvvetlenip şifa bulur. Bunu
Kıymetli Müslümanlar, gözünüzde bir ağrı varsa, gözünüzde bir aksaklık varsa bir doktora gidin. Tamam. Bir doktora gidin, gözünüzü bir gösterin. Sonra bununla ilgili şifa ayetlerini namazda okuyun. Eğer bir durum düzelme olacaksa Allah'ın takdiri ilahisiyle şifa bulursunuz. Yani böyle 7 kere okumaya falan gerek yok. Şifa ayetlerini okuyun namazınızda. Gözünüzün iyi olması için. Ama doktora da gidin. Yani şimdi bir yangın var. Yangın ayeti okuyarak yangını söndürebilir misiniz? İtfaiye çağırırsınız. Yani bizim insanlarımızın anlamadığı şu. Bakın Afganistan'da mı Pakistan'da mı ne? Bir sene önce falan bir bina yanıyor. Bir garip sarıklı cübbeli insanlar toplanmış. Ezan okuyor. Ezan okuyarak yangını söndüreceklerine inanıyorlar. Ev yandı. Ev yandı ya. Sonuç? Sonuç sıfır. Sınıfta kaldılar. Böyle bir şey olması mümkün değil. Gözünüzle ilgili probleminiz varsa doktora gidin. Ayağınız mı ağrıyor? Doktora gidin. Başınız mı ağrıyor? Doktora gidin. Yani bu adamın anlatmasına göre gözünüz ağrıyorsa doktora gitmenize gerek yok. Ayın 18'ini bekleyeceksiniz. Gözünüzü mestedeceksiniz. Ayetleri okuyarak bilmem kaç defa. Sonra o gözünüzün düzeleceğine inanıyor. Bunlar bu kadar da cahil, bilimden de uzaklar. Devam.
yaparsanız böyle de bir faydası gözünüze dokunabilir. Maddi tedbirlerden sonra 18 Haziran akşamı ben de bunu İmam-ı Yafi'i'nin efendim Ed-Durarun Nazim fi Havasil Kur'anil Azim adlı
İşte havas ilmi. Ben bununla ilgili zaten dersleri veriyorum. Kıymetli Müslümanlar. Havas ilmi, ledun ilmi, falanlar filanlar ilmi. Bakın sizler peygamber değilsiniz. Seçkin kullardan değilsiniz. Allah'ın seçmiş olduğu kullardan değilsiniz. Bizler değiliz. Biz Kur'an'dan sorumluyuz. Kur'an'a uyacağız. Kur'an'a göre yaşayacağız. Kur'an'a göre çalışacağız. Çalışanlarımızın hakkını Kur'an'a göre vereceğiz. Evliysek Kur'an'a göre evlilik şeylerini yapacağız, uygulayacağız. Eşimize iyi davranacağız, iyi eğitim alacağız. Çocuklarımıza iyi eğitim vereceğiz, iyi eğitim aldıracağız. Onlara ve topluma güzel örnekler olacağız. Kimseyle savaşmayacağız. Kimseye küfür etmeyeceğiz. Kimseyi kötülemeyeceğiz.
Biz toplumda örnek olacağız. Biz Müslümanlar olarak örnek olmak zorundayız. Kimseye taciz veya tecavüz etmeyeceğiz. 5-6 kere evlenmeyeceğiz. Düşkünlere yardım edeceğiz. Her kazandığımızdan insanlara ne yapacağız? Yardım edeceğiz. Her kazandığımızdan, her ay, sadece Ramazan günleri değil. Bir şeyler insanlara et vermek istiyorsanız bir şeyler kesersiniz, dağıtırsınız. Para alırsınız, para dağıtırsınız. Bunları yapabilirsiniz. Bunlarda bir sıkıntı yok ki zaten bu Allah'ın emri. İstediğiniz kadar yardım edebilirsiniz. Yani yardımda bir sınır yok, iyilikte bir sınır yok. İstediğiniz kadar yapın. Allah istiyor diye yapın ama bunu. Müslümansanız. Müslüman olmayanlar iyilik yapmıyor mu? Yapıyorlar. Onların da farklı insani görüşleri var. Ama biz kendimizden sorumluyuz. Böyle havastı, ledundu falandı filandı. Bakın bunlar safsata. Böyle şeylere inanmayın. Devam edelim.
Eserinde gördüm, size de aktardım. Allah-u Teala amel etmeye hepimizi muvaffak kılsın. Amin. 18
Kıymetli Müslümanlar. Tekrar söyleyelim. 18 Haziran 2023 tarihinde bu adama dediğini yaparsanız kafir olursunuz. Allah'ın böyle bir emri yok. Gözünüzde sıkıntı varsa şifa ayetlerini okuyun, doktora gidin, doktora durumunuzu gösterin. Gözünüz bozuk olabilir. Başka bir şeyden dolayı olabilir, hastalıktan dolayı olabilir. Bunun tedavi yolu vardır. Ama siz yine şifa ayetlerini okuyun. Doğru mu? Başka sıkıntılarınız vardır, onunla ilgili ayetleri okuyun, ezberleyin. Ama anlamını bilin okuduğunuz duaların. İddia ediyorum Türkiye'de ve dünyada toplumun %99'u okuduğu ayetin anlamını bilmiyor. Bilmediği için de hayatını maalesef bunlar gibi insanlara bırakıyor. Ve bunların da onları cennete sokacağına, bunları dinleyerek cennete gireceklerini düşünüyorlar. Büyük bir yanılgı içerisindeler. Büyük bir yanılgı içerisindeler. Büyük bir kötülük içerisindeler. Bakın tarikat içinde yetişmiş kimselerin topluma bir faydası olmaz. Yarısı biraz daha ilerlediği zaman kafayı yiyor. Kendisini Mehdi sanan insanlar var. Bir şeyleri görüyoruz diyorlar. Bir şeyler oluyor. Bazı değişik canlılar göre psikolojileri bozuluyor. Yani bunların içerisinde yaşayarak iyi bir vatandaş olmanız mümkün değil. Bak iddia ediyorum. Toplumun bir kısmını kendinize düşman edersiniz. Ve onları düşman olarak görürsünüz. Onun için zaten düşman ediniyorsunuz. Bakın ben Müslümanım. Avrupa'da benim düşmanım değil. Diğer taraftaki insanlar benim düşmanım değil. Benim düşmanım Allah'ı yanlış anlatan insanlar.
Peygamberi ilahlaştıran insanlar, şeyhlerini Allahlaştıran insanlar. Gavs diyor adam ya. Ne gavsu kardeşim? Yazık günahtır ya. Kendinizi etmeyin. Allah size Kur'an'ı bıraktı. Buna uyacaksın dedi. Siz de aynı Yahudilerin ya da diğer inançlarda olan kişilerin yaptığı gibi Kur'an'ı bir kenara bırakıp rivayetlere uyuyorsunuz. Onun da Allah'ın emri olduğunu zannediyorsunuz. Allah'ın emri hadis nasıl olabilir? Nasıl Allah hadisle emredebilir? Kur'an boşuna mı indi? Kur'an'a ters değil mi? Kur'an'a ters olanlara zaten uymuyoruz. Nasıl uymuyorsun? Namazı kılarken bile Kur'an'a göre kılmıyorsun. Namazı da okuduğun sureleri Kur'an'a göre okumuyorsun. Telat okuyorsun, salli bariku, bunlar Kur'an'da yok ki. Başka şeyler, yani çalışıyorsun, iş yerin var. Kur'an'a göre yaşamıyorsun. Allah'ın emrettiği şekilde yaşamıyorsun. Kendi beşeri görüşüne göre yaşıyorsun. İnsanlara asgari ücret veriyorsun. Açlık sınırın bilmem kaçının altında para veriyorsun. Niye? Hani çok Müslümansın ya. Yapmayın etmeyin. Topluma yazık etmeyin. Kendinize yazık etmeyin. Çoluğunuzu çocuğunuzu bu tiplerden uzak edin. Bakın yarın çok ararsınız bu günleri. Eyvah dersiniz. Bakın her zaman her bölgede bu tarz insanlar çoğalmış. Belli bir zaman kademeleri de büyükleşmişlerdir. Kalabalıklaştırmışlardır kendilerini. Sonradan da büyük felaketler yaşamasına sebep olmuşlardır toplumların. Selçuklu'yu, Abbasi'yi, Osmanlı'yı düşünün. Bunlar vardı ve devletin yıkılmasında ön ayak oldular. Kol kanat gerdiler. Ve devlet yıkıldı. Ama onlara göre devlet yıkılmamıştı. Bunları böyle anlattılar. Ve bunlara inanan insanlar da maalesef telef oldular. Öldüler ya da öldürüldüler bir şekilde. Bakın dün Fethullah Gülen denen teröriste insanlar evliyayla konuşuyor dediler. Sanki gördüler de. Değil mi? Böyle şeyler söylendi. Bunu biz söylemedik. Bunu tarikatçılar söyledi. Herkes söyledi diyorlar. Herkes dediğiniz kim? Ben söylemedim mesela. O hırsızın, o namussuzun, o alçağın herkes biliyordu ne olduğunu. Ama herkes peşinde kıvır kıvır ne yapıyordu? Dolanıyordu. Yazık, yazık, yazık. Kur'an'ı bırakırsanız, bu tarz insanların peşine gitmeye devam ederseniz yarın bugün başka şeyler olduğu zaman aileniz yıkılır ve size kimse destek olmaz ve kimse size acımaz. Acımamakta da haklı. Uyumasaydın diyecekler. Gitmeseydin diyecekler. Yapmayın etmeyin. Açın Kur'an'ı okuyun.
Bir tefsir okumayın. Birden fazla tefsir alın okuyun. Aklınızın yatmadığı tefsirleri, ayetleri araştırın. Birçok yorum yapılmıştır onun hakkında. Birçok tefsiri vardır. Göreceksiniz. Her zaman örnek veriyorum. Allah cennet ayetinden bahsederken ayette bir anda tomurcuk memeli kızdan bahsetmez. Kur'an'a bütün olarak baktığınız zaman böyle bir şey mümkün değildir ama bazıları böyle yorumlamıştır, böyle çevirmişlerdir. Bunlar olur. Siz bunları göreceksiniz. Parantez içinde yazılmış olan yerlerin insanların kendi yorumu olduğunu bilin. Hani okuyorsunuz ya tefsirleri, parantez içerisinde yazıyor. İşte o tefsir yapan kişinin kendi yorumudur. Ya da etkilendiği kişinin kendi yorumudur. Dikkat edin bunlara. Selam ve dua ile.